Eğitim dünyasının büyük düşünürlerinden birisi de Maria Montessori'dir. Eğitim üzerine yapmış olduğu çalışmaların özetini siz kıymetli takipçilerimizle paylaşmak istedik. Buyurun birlikte. Arkadaşlar, Maria 1870'lerde dünyaya gelir. 1950'lerde de vefat eder. Büyük bir antropoloji düşünürüdür, profesördür. Eğitim üzerine, çocuklar üzerine büyük çalışmaları olmuştur. Ve öğrencilerin, çocukların grup içerisinden nasıl başarılı olacaklarını, aynı şekilde bireysel olduklarında da azami ölçüde, en büyük ölçüde nasıl başarılı olacaklarını güzel bir şekilde araştıran bir düşünürdür. Maria, çocukların bireysel becerilerine ve ilgi alanlarına, bireysel öğrenme hızına ve karakter özelliklerine uygun bir pedagoji geliştirir. Yani Montessori eğitim dediğimiz çocukların bireysel hızına göre, kişisel durumuna göre, şahsi özelliklerine göre bir eğitim modeli sunmaktır. Birlikte detaylarına bakalım. Maria eğittiği bir grup zihinsel engelli çocuğun devletin yapmış olduğu yeterlilik sınavında normal öğrencilere yakın bir başarı gösterir. Tabii ki herkes buna şaşırır. Nasıl zihinsel engelli öğrenciler normal öğrencilerin göstermiş olduğu başarılara yakın bir başarı gösterir? Herkes bu başarıdan gerçekten de ciddi anlamda bir mutluluk, bir şaşırma, bir heyecan duyar. Montessori bu durumdan gerçekten de kendisi de çok etkilenir ve insanların zihinsel durumlarının, eğitim süreçlerindeki gidişatlarının vesaire birçok noktada pedagojik dediğimiz çalışmalar yapar. Bu çalışmaları yapınca arkadaşlar bir yer, bir okul dediğimiz bir artık laboratuvar, her ne olarak düşünürseniz ancak kendi ifadesiyle bir çocuk evini kurar. Çocuk evi. Bu çocuk evinde çocukların özellikle zihinsel engelli çocukların ödül ve cezadan çok çok daha fazla etkilendiklerini gözlemler. Ve aynı şekilde çocukların bir şey yapmaya çalışırken, elde etmeye çalışırken kendi özgür seçimlerinden yapmışlarsa yine büyük anlamda etkilenirler. Çevreden de bu özgür seçime bir onay varsa ya da bir onaysızlık varsa yine o durumdan çok etkilenirler. İşte Montessori'nin çocuk evinde yapmış olduğu uzun süre çalışmalar, gözlemler gösteriyor ki bütün çocuklar ödülden, cezadan, seçimden ve çevreden çok çok etkilenirler. Bunun için dikkatli olmakta fayda vardır.
Özetle arkadaşlar, Montessori çocuğa hazırlanmış bir çevrede çocuğun kişiliğini oluşturması için özgürlük tanıyan, kişiliğin gelişim sürecini destekleyen, çocuğun kendi onuru, kendi saygınlığı içerisinde bireyselleşmesi, sosyalleşmesi, topluma karışması, bir iletişim kurması ve onu bizler, büyükler, yetişkinler, onları yönlendirenler olarak ciddiye alan, bireye özgü adil bir eğitim sunarsak, işte bu gerçekten de çok değerli, verimli bir eğitim olur. Maria Montessori de bunu yapmaya çalışmıştır. Montessori eğitimi temelde kişiliğin oluşumu, gelişimi ve gidişatını izleme üzerinde durmaktadır. Çünkü kendisi arkadaşlar çocuğun güçlü bir karakterde yetişmesini sağlamak için bir bakıma fiziksel ve ruhsal bir hijyene ihtiyaç duyduğunu ve o hijyenin de gözlemlenerek, takip edilerek korunabileceğini, yani güzel bir şekilde takip edilerek onun korunması gerektiğini bizlere anlatmaya çalışır. Bu durumda yetişkinlerin görevi de çocuğun içinde, yani çocuğun kendi içinde potansiyel dediğimiz yeteneği ve gizli gücünü güzel bir şekilde harekete geçirecek, uyandıracak, ayaklandıracak, coşturacak, koşturacak ve onları gelişim sürecinde destekleyecek, arkalarında güvenli bir dağ gibi, sarsılmaz bir tepe gibi güzel bir şekilde arkalarında duracak ve onların kendi yeteneklerini ortaya çıkartmasını sağlayacaktır. Maria Montessori bunu açıkça şu şekilde ifade etmektedir. Eğitimde metot değil, yani eğitimde en önemli olan şeyler yöntemler, teknikler, metotlar, öğretim şekilleri, modelleri, teknikleri değildir. İnsanın kişiliği göz önüne alınarak ve bireysel, şahsi, özel durumu da korunarak hiçbir çocuğun özel dünyasının göz ardı edilmeyecek şekilde korunarak açıkça güzel bir şekilde çocuğun gidişatını takip ederek yapılan bir eğitimin çok daha verimli, güzel, değerli, anlamlı olabileceğini bizlere anlatmaya çalışmaktadır. Evet değerli arkadaşlar, Montessori eğitim üzerine özetle bu şekilde birkaç şey söylemeye çalıştık. Elbette çok derindir. Sizler detayına bakarsınız. Sadece özetini vermeye çalıştık. Bizi takip etmeyi unutmayınız.